Merhaba hanımlar. Bugün size iğne oyasında karanfil modelini yapımını anlatacağım. Çok güzel bir model ve basit. Ee, ben çimenini bir yaprak, yanına da iki tane kirpik şeklinde yaptım. Ee, arayı da bu şekilde devam ettim. Şimdi bunu yapmıştım. Dışını pembe yapmışım. Bu sefer içini fuşya pembesi yapacağım. Ee, ilk önce ipimizi sabitliyorum ikinci kirpiğe. Sonra birinci kirpiğe geçiyorum. Geçtikten sonra iyice sabitlemek için tekrar ikinci kirpiğe geçiyorum. Sonra bir defa da ortaya kirpik yapmadan batıyorum. Sonra dokuz tane kirpik yapacağım hanımlar. Birinci kirpiği yaptım. Kenara çekiyorum biraz. İkinci kirpiği de aynı boyda olsun diye yanına tutuyorum. İkinci kirpik de tamam. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, Ve dokuzuncuyu yaptıktan sonra ipi kesiyoruz. Sonra beyaz ipimi alıyorum. İpi şuraya sabitleyeceğim. Sabitledim. Sonra ilk kirpiğin tepesine batıyorum. Düğüm yapıyorum. Sonra ikinci kirpiğin tepesine batıyorum. Üçüncüye de batıyorum. Sonra araya batıp aşağıya inmem lazım. Bu şekilde ilk çiçeğimin yaprağı oluşacak. Ve öne doğru çekince daha iyi oluyor. Sonra ikinci yarpa, yaprağın ilk kirpiğine battım tepesine. Sonra ikinciye battım ve üçüncüye battıktan sonra yine araya araya bu şekilde iğneyi getirip şöyle öne doğru çekerekten dibine sabitliyorum. İpimi çekiyorum. Sonra üçüncü yaprağın ilk kirpiğine tepesine battım. İkincisine battım ve üç. Sonra yine dibe geçeceğim. Şu şekilde ortaya sabitledim. İsterseniz bir defa daha aynı batıp sabitleyebilirsiniz iyice. Sonra ipimi kesiyorum.
Ve çiçeğimiz bitmiş oldu. Karanfilimiz, karanfil modeli. Çok güzel oldu. Araya, araya üç tane yeşil şey yapmışım. Çok güzel oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.